Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere Acer, Packard Bell, biliyorsunuz ki ikisi aynı firma, resmi sitesinden güncellenen BIOS'u nasıl editleyeceğimizi göstereceğim. Şimdi Asus BIOS edit konusunda demiştim ki işte şu dakikadan sonra başlıyor. Hani sıkılmayın diye. Burada öyle bir şey söyleyemeyeceğim. Baştan sona kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü birçok püf noktasıyla dolu olacak. Şimdi benim seçtiğim model Acer E5-571 LAB162P'ymiş. Öncelikle tabii ki Acer'ın sitesine gidiyoruz. Şurayı da kapatayım. Şöyle Acer driver yazalım. Acer'ın eski modellerinde mesela ne olabilir? 5742 olsun. Bu kronik kapanma sorununa sahip. Aspire var, TravelMate var. Aspire seçelim. Şimdi buradan BIOS'unu indirelim. Şöyle geldim. DOS'u seçtim. Gördüğünüz gibi burada KBC ile başlayan bir ROM var. Bir de FD uzantılı PV71 demiş. Bu anakart kodu 5893P'ydi yanılmıyorsam. Bu EC BIOS'umuz, bu da main BIOS'umuz. Main nereden anlıyorduk? Şöyle mini Pro'muzu açalım. Şöyle file open diyeyim. Pardon, hemen bir daha açıyorum. Şu Z'li işte 5A A5 F0 0F. Z olur, dolar olur, D olur burada, işte ne bileyim bazen I olur. Bu yapıyı gördüğüm zaman ben bunun main BIOS olduğunu anlıyorum. Zaten burada da gördüğünüz gibi 4 MB'lık bir boyutu var. Bu da EC BIOS'umuzmuş. Yani Acer ne olur? 5536 olur. İşte bu kalemdeki eski modellerde BIOS aramamıza gerek yok. Şimdi tekrardan şu Acer'ımıza geçelim. Neydi modelimiz? E5-571. E5-571 yazdım. Burada G demiş, P demiş. Şimdi normalde modeline baktığınızda E5-571 der. Fakat altında bir beyaz etiketle daha bunun G mi, P mi olduğu, PG mi olduğu yazar. Buna dikkat etmeniz önemli. Şimdi bunu seçeyim. BIOS'tan bir son sürümünü indirelim. 1.32 versiyonmuş. Şunu tamam dedim. Bir de ilk çıkan BIOS'unu indireyim. 2014-09-04'te mesela olmuş. Buna da tamam dedim. Şunları bir dışarı alalım. Burada demek istediğim şu, niye ilk başta onu indirdim sonra bunu indirdim. Onu göstereceğim. Pardon. Şöyle yapalım. Ne oldu? 1.32 hata veriyor ama bir daha indirelim. Şöyle indireyim.
Evet. Şunu da sildim. Şimdi ikisi de aynı modele ait BIOS. 108 132 demiş. Şimdi bunu WinRAR'la açtığımda gördüğünüz gibi boyut yazıyor burada. Yani 8 MB'a yaklaşan bir şey bile yok. Ama şurayı açalım. Burada gördüğünüz gibi 10 MB'lık bir BIOS var ve FD uzantılı. İşte bizim aramak istediğimiz bu. Yani diyeceğim şu ki bütün BIOS'ları indirmeniz lazım. Şurada güncelleme sürümleri var ya. Eğer bunların içinde bir tane işte 9 MB olur, 10 olur, 8 olur, 15 olur. Böyle bir şey yakalıyorsanız bu işlemi yapabilirsiniz. Mesela bir tane daha indireyim şu an. Rastgele indiriyorum. Bakalım bunda var mı? Yine dursun. Şunları bir kaldıralım. Daha inmedi. Yani bizim böyle bir FD uzantısı yakalamamız şart. Şimdi indi. Mesela bunu alalım. Bunda var mı? WinRAR'la aç dedim. Bunda da var. Gene aynısı. Yani bir güncelleme yayınlanan yerde mutlaka bu şekilde bir dosya bulmanız şart. Şimdi Hex editörümüzü açalım. Şunu da bir silelim. Şöyle küçülteyim. Şunu bir atalım. Bir de bizim çalışan bu yedek, yani çalışıyor. Bunlardan nasıl bir karşılaştırma yapacağım onu anlatmak için söylüyorum. Şimdi bu çalışanla gördüğünüz gibi Z ile başlayan yer burada birazcık daha farklı oluyor. Harf kodları Z ile başlayan yer var. Şimdi ben arama yaparken bu BIOS'un içinde burada alakasız MZ ile başlıyor, E demiş. Bunlar hex kodları programlamayla alakalı. Bu Z ile başlayan yeri bulmam lazım. Bunun başlangıcı da genelde bu BIOS editleme işinde 5A, A5, F0, 0F ile başlar. Yani Acer için diyorum. Şimdi buraya kopyalayıp benim burada böyle bir yer bulmam lazım. Burada şuradan search dedim, find dedim. Buradan biraz yazılımla ilgilenenler bilecektir. Integer işte tam sayı demek, hex demek, string var, işte float var, ondalıklı sayı gibi gidiyor. Bizden buradan hex kodlarını seçmemiz lazım. Buraya CTRL V dedim. OK dedim. Gördüğünüz gibi oradaki yerin aynısı buraya da geldi. Fakat burada en başta FFFF diye gidiyor. Y, Y, Y yazmış. Burada da yazıyor. Yani benim buradan başlamam lazım. Buradakini almam bir şey ifade etmez. Şuradan başladım. Şimdi buradan sonra hangi rakamı gireceğiz?
Buradan edit dedim. Select block dedim. Gene length uzunluğu seçtim. Asus'ta anlatmıştım bunu niye seçtiğimi. Buraya 800.000 yazıyoruz. 1, 2, 3. Buradaki 800.000 8 MB'ı ifade ediyor. Zaten BIOS'umuz da 8 MB. Asus editlerken 200.000 yazmıştık yanılmıyorsam. Orada da 2 MB'ını alıp buraya atıyorduk. Şimdi OK dediğim anda benim için seçiyor. Şimdi bunu kopyaladım. Şuraya yeni bir tane diyeceğim dosya. File new dedim. Evet, bizim dosyamız şu an burada. BIOS'umuz burada. Mesela bir karşılaştırma yapalım. Mesela 110. sıraya bakalım. 00 E0 C8 00 diye gitmiş. Bu orijinal BIOS'umuz, çalışan BIOS'umuza bakalım. 110'da. 110 neredesin? Burada. Gördüğünüz gibi 00 E0 C8 00. Tabii ki yani bunların hepsini tek tek karşılaştıracak halimiz yok ama şu an hepsi aynı. Bizim BIOS'umuz burada. Bunlar artık işimiz kalmadı. Close diyelim. Şurayı da close diyelim. Bizim BIOS'umuz burada dediğim gibi. Buradan sonra şuradan File, Save As diyoruz. Masaüstü isminde ne olsun? LA işte B162 P olsun mesela. Evet, bu kadar. BIOS'umuz burada. Şimdi ben aynı işlemi Lenovo'da da yapmayı düşünüyorum. Lenovo'da da mesela her modelde bu şekilde çıkmıyor. Onun için bütün BIOS sürümlerini indirmeniz lazım. Şu Acer'ın driver sitesindeki. İçinden FD uzantılı bir şey bulmak gerekiyor. Ya FD olmasına da gerek yok. Hani genelde öyle oluyor da. Yani 10 MB olur, 9 olur. Ondan sonra o arama kısmına 5A ile başlayan şu 4 taneyi girdiğinizde Mini Pro'da gösterdiğim şu Z ile Ş ile başlayan, başında da gördüğünüz gibi burada da aynısı var. FF ile başlıyor. Sonra 5A A5 diye gidiyor. Hepsi aynı. Karşılaştırabilirsiniz. İşte böyle gidiyor vesaire. Bu şekilde bir şey bulmanız gerekiyor. Bundan sonra BIOS'unuzu yazıyorsunuz. Bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler dilerim.